Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son kalemiz olan, son çalışan <laughs> kopyalamamızı tekrardan sizinle birlikte paylaşıyorum. Bu kopyalama da sekiz aydır aktif durumda arkadaşlar. Bu arada arabayla kendimi kombinledim. Nasıl olmuşum? Bak aynı ben. <laughs> Arkadaşlar tek kişilik bir araba kopyalama şu an yok. Çıkacak mı? Belli değil. Allah bilir. Ee, var olan Arena War'daki o motor bugün yaptığımız tek kişilik araba kopyalama da gitmiş. Ne zaman gitti bilmiyorum. Ben bugün denedim, yapamadım. Bayağı da bir uğraştım. Olmadı yani. İki versiyonunu denedim. İkisi de olmadı. Şu an maalesef ki iki kişilik araba kopyalamamız var. Bu kopyalamada her an gidebilir. Bu kopyalamada giderse başka bir araba kopyalama şu anda yok. Çıkar mı çıkmaz mı o da belli değil. Eğer ki bunlarla uğraşamıyorsanız veyahut da yapamıyorsanız en mantıklı şey benden para paketi satın almak. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazam linki mevcut. PlayStation dört ve PlayStation beş sürüm G T A'ları için geçerlidir arkadaşlar. Xbox ve bilgisayar için maalesef yok. Tüm merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor, haberiniz olsun. Öncelikle lazım olan şeyleri anlatıyorum. Bir tane arkadaşınızın olması lazım. Arkadaşınızın herhangi bir şeye ihtiyacı yok. Sadece kendisi olacak arkadaşlar ve arabamızın yanında oturacak. Başka da herhangi bir şey yaptığı yok. Sadece arabanın yanında oturacak. Başka hiçbir bok yaptığı yok. Ve bizim lazım olan malzemelerimiz Night Club, Arena War ve Bunker. Bunker'ımızın içerisinde Mobile Operation Center'ımızın olması lazım. Arena War'umuzun içerisinde ne kopyalayacaksak o arabayı koymamız lazım. Biz genellikle Future Shock Isti kopyalıyoruz ama ben videoda Future Shock Isti kopyalamayacağım. Ee, çünkü arenamda Isti kalmamış. O yüzden siz ne kopyalayacaksınız onu kopyalarsınız ama tabii ki de tavsiyemiz Future Shock Isti. Ve herhangi bir garajınızda boş bedava hani saçma bir araba olacak. Saçma dediğimde hani Ee, bir tane arabanızın olması gerekiyor. Kopyalama dışında bir tane arabanızın olması gerekiyor. Mesela benim arkamdaki araba gibi boş bir araba kullanabilirsiniz. Bu arabaya çünkü sadece kasinoya gireceğiz arkadaşlar. Başka bir şey yaptığımız yok. Ve ne kadar fazla kopyalamak istiyorsanız da o kadar fazla bedava arabayı herhangi bir garajınıza koymanız yetiyor. E, bunun haricinde de Night Club'ımızda e, B bir garajında direkt Night Club'ı aldığınız zaman zaten bir tane genel taşıt var arkadaşlar. O taşıtınızın olması gerekiyor. Onu da şimdi ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Yani lazım olan malzemeler bu kadar. Birazcık fazla malzeme var ama kopyalama basit. Direkt kopyalama videomuza doğru geçelim. Bu videoyu sonradan seslendiriyorum arkadaşlar. Önce videoyu çektim, ben çalışıyorum çalışmıyorum kopyalama diye. O yüzden de şu anda bu videoyu seslendiriyorum. Burada arabamızın kilidi everyone veyahut da Friends yapabilirsiniz. Yani arkadaşımızın bizim şoför koltuğuna geçmesi gerekiyor. Buradan itibaren iki kişi arabaya biniyorsunuz ve kasinodaki parking garaja girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Penthouse'a ihtiyacınız yok. Sadece parking garaj. Eğer ki buna giremiyorsanız direkt internet açıp kasinonun sitesine gidip üyelik almanız gerekiyor. Üyelik de beş yüz dolar arkadaşlar. Yani oyun parasıyla beş yüz dolar, yani hiçbir şey değil. Onu aldıktan sonra bu garaja ulaşabilirsiniz. Benim burada birazcık saçmalıklar oluyor. Arkadaşım arabaya binemiyor. Daha doğ-, daha doğrusu arkadaşım dediğim hesapta yan hesabım, ikisini de ben kontrol ediyorum. Ee, burada ben adamı işte bir şey olmuş, görev başlamış galiba, ondan dolayı şu an gelmedi. Tekrardan bir gir çık yapacağız arkadaşlar.
Bu arada da Ege'cim geldi. Egeci'ye söylemiştim zaten videonun başında, ne kadar fazla kopyalamak istiyorsanız o kadar fazla bedava arabayı da herhangi bir garaja koymanız yetiyor arkadaşlar. Buradan itibaren tekrardan arkadaşı alıyorum. Ben arkadaşla hitap edeceğim. Tekrardan parking garaja giriyoruz ve yanımızdaki arkadaşın sadece tek yapması gereken kısım bu kadar. Arabamızın şoför koltuğunda oturacak. Başka herhangi bir şey yapmıyor. Burada zaten iki hesapta iniyor. İndikten sonra arkadaşlar benim burada yan çar biraz kafayı yiyor. Renci zorluyor. <laughs> Benim arabaya binmek istemiyor. Renci zorluyor abi. Burada bu koltuktan mısın, şoför koltuğundan mısın fark etmez. Önemli olan şoför koltuğuna geçmesi. Geçtikten sonra burada A F K bir şekilde duruyor. Başka herhangi bir şey yaptığı yok. Ta ki biz ona arabadan in diyene kadar. Biz de buradan itibaren parking garajdan çıkıyoruz ve night club'ımıza gitmemiz gerekiyor. Night club'a giderken eğer ki arkadaşınızın uçan motoru varsa onunla gidin. Yoksa arkadaşlar ya yoldan çaldığınız bir arabaya gidin veyahut da, e, C E O'dan C E O'nun araçlarından Buzzard'ı çağırın, helikopteri çağırın, onunla gidin. Yani gidip de kendi, e, personal vehicle'ınızla gitmeyin. Buradan ben direkt arkadaşımın, yani yan hesabımın operatörüne biniyorum ve Night Club'a gidiyorum. Night Club'a gittikten sonra Night Club'da yapmamız gereken işlem de çok basit. Kopyalama gerçekten çok basit. Sadece git geri birazcık var arkadaşlar. Direkt, e, Night Club'ın içine gittikten sonra videoyu devam ettireyim. Boşunuza vaktinizi almayayım. Night Club B bire geldikten sonra şu en soldaki küçük araba var ya, bunun adını hep unutuyorum ben. Bu araba zaten hepinizde var arkadaşlar. Bu araba bedava, yani Speedo Custom. Bu arabaya bindikten sonra sağ yön tuşu Options yapacağız. Bak şu uya-, yukarıda çıkıyor ya, Modifiye G yirmi tuşu. O tuşa basar basmaz Options tuşuna basmanız gere-, gerekiyor arkadaşlar. Yani ben burada bir tane yapsanız da yetiyor da garanti olsun diye iki üç kere yapıyorum. Sağ tık Options yapacaksınız. Birazcık milimetrik bir farkla yapın. Eğer ki doğru yaptıysanız kapıya gittiğiniz zaman bu şekilde dışarıya çıkma uyarısı gelmeyecek. Buradan itibaren arkadaşlar Arena War'unuza en yakın olan göreve başlatıyorsunuz ve başlattıktan sonra burası çok önemli. PlayStation dörtten oynuyorsanız PlayStation dörtün arkadaş arama yerine, PlayStation beşten ise PlayStation beşin arkadaş arama yerine gidiyorsunuz ve hangi sürümden oynuyorsanız yazacağınız şey şu. Ana, bildiğiniz ananızın anası W, yani ana V A C yazıyorsunuz. Ana W A C K yazdığınız zaman ana V A C diye okunuyor. Ana V A C yazdığınız zaman PlayStation beşseniz PlayStation beşte aktif olan ana V A C'ı bulmanız gerekiyor. PlayStation dörtteyseniz de PlayStation dörtte aktif olan ana V A C'ı bulup katılmanız gerekiyor. Görevi başlattınız, ana V A C'a katılıp geliyorsunuz. İki tane uyarı çıkacak karşınıza. İkisine de evet diyorsunuz. Evet dedikten sonra ışınlanma işlemi tamamlanıyor ve buradan itibaren de Arena War'unuza giriş yapıyorsunuz. Yani basit bir işlem. Ana V A C'ı da bu şekilde anlatmış olayım. Ana V A C'a katılmayı gösteremiyorum çünkü PlayStation sadece oyunu kaydediyor, menüyü kaydetmiyor. Buradan itibaren kopyalayacağım.
Modifiyeciye gidiyorsunuz. Dediğim gibi benim şu an burada isim yok. Ben zaten göstermek yapıyorum. Paraya da ihtiyacım olmadığından dolayı burada Deluxo kopyalayacağım. Tabii ki de siz Deluxo kopyalamayın çünkü kopyaladığınız zaman aracınızın modifiye parasını alırsınız. Buradan itibaren aracın herhangi bir parçasını değiştirip arenadan çıkış yapıyoruz. Ben burada Deluxo kopyaladım ya. Normalde Deluxo'nun fiyatı atıyorum üç milyon iki yüz elli bin dolara satılıyor. Ama kopyaladığımız zaman modifiye parasını alırsınız. Eğer ki hiç modifiye yoksa sıfır dolar alırsınız. Modifiyesi full ise iki yüz bin dolar alırsınız. Ama bu yüzden İSS'i kopyalıyoruz. İSS'nin modifiyesi çok olduğu için İSS'den bir nokta sekiz milyon alabiliyoruz. Buradan itibaren mekaniği arıyoruz ve demiştim ya videonun başında bedava araba diye. O bedava arabayı çağırıyoruz. Egeci'yi çağırıyoruz. Egeci'yi çağırdıktan sonra burada bir beş on saniye bekleyin. beş on saniye bekledikten sonra arkadaşınıza söyleyin arabadan in diye. Arabadan indikten sonra plakanızın değişmiş olması gerekiyor. Buradan itibaren Mobile Operation Center'ı çağıracaksınız. Bu şu an gözükmüyor, gözükmemesinin sebebi de sizi mekanik arayacak arkadaşlar. Mekanik aradıktan sonra bunu çağırabilirsiniz. Ben bunu deniyorum ama olmayacak. Şimdi mekanik arayacak beni. Ondan sonra aynen mekanik aradı, kapatalım. Buradan itibaren Mobile Operation Center'ı çağırıyoruz ve bu taşıdı Mobile Operation Center'ın içine sokacağız, <laughs> çıkartacağız, yani gireceğiz, çıkacağız arkadaşlar ve kopyalama işlemi başarıyla tamamlanmış olacak. Kopyalanan arabanın bir tanesi zaten e, Arena War'dan çıkarttık Deluxo'yu. Bir tanesi de arkadaşlar şimdilik e, kamyonumuzun arkasına girecek. Böylelikle iki tane taşıtımızın olmuş olacak yani. E, dediğim gibi bu kadar basit bir kopyalama. Bu arada benim kamyonun modu gitmiş. <laughs> Nasıl olmuş anlamadım. Kamyonum benim modluydu Mobile Operation Center ama modu gitmiş. Orada bir küçük bir şaşkınlık yaşadım. Buradan itibaren kopyalama işlem bitti. Tekrardan yapmak istiyorsanız tekrardan aynı işlemleri uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Aşağı yukarı hızlı yaptığınız zaman üç dört dakikada, belki beş dakikada en fazla yaparsınız. Ben video çektiğim için birazcık uzatmış olabilirim. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay, kendinize iyi bakın.